Yürüyüşümüzün yedinci gününden merhabalar, sevgiler, saygılar. Bir yandan kar yağıyor, bir yandan da güneş var. Rabbimin mucizesi. Umarım hepiniz iyisinizdir. Çok şükür bizler iyiyiz. Güzel bir gün. Egzersizli ve yürüyüşlere devam ediyoruz. Biliyorum her günün aynısı olan bir video ile karşınızdayım. Ama ee, bu anımı paylaşmak adına çektiğim videoları size atıyorum. Gördüğünüz üzere yine park sakin. Kargalar var. Biz varız. Yani ben yine nefes nefese kaldım. Yürüyüş hızlı ve tempolu gidiyor. O yüzden bugün kamerayı tutamayabilirim. Bugün ülkemde güzel şeyler olmadı. Yine depremler, yine cinayetler, enflasyon. Ülke doksan dört krizinde yaşadı bunu. Atlattı. iki bin bir iki bin altı krizinde atlattı. Umarım yine atlatır. Ama her kriz bünyede etki, sistemde etki bırakıyor. İnsanlar çok mutsuz. Bir kesim yemek, içmek, gezmek, eğlenmek derdinde. Bir kesim bir kilo kıyma, iki kilo tavuk alabilir miyim derdinde. Herkeste bir mücadele var. Herkes yaşadığı konforun, lüksün sıkıntısını yaşıyor. Herkesin yaşadığı sıkıntı farklı. Kimi bir hafta fazla daha bir hafta fazla tatil yapamadım diye sıkıntıda. Kimi iki ekmek alamadım, şunu alamadım, bunu alamadım derdinde, sıkıntıda.
Herkesin sıkıntısı, herkesin derdi çok farklı. Umarım dertlerin, tasaların bittiği bir hafta olur, yıl olur. Biraz videoları bugün uzattım. Umarım sıkılmadınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.